Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Beni sorarsanız ben çok mutluyum. Gerçekten çok güzel sağlam adımlarla büyüyen bir ailem oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü tarifimiz herkesin bayılarak yediği, ekmek bana bana yediği taze fasulye yemeği tarifi. Püf noktalarıyla anlatacağım size. İlk olarak sıvı yağ ve tereyağımızı tenceremin içine koydum. Bu şekilde ortadan ikiye böldüğüm fasulyelerim var. İlk olarak fasulyelerimizi yağımızın içine atacağız, kavuracağız ve buğulamaya bırakacağız. Daha sonra üzerine sarımsak, soğan, domates, toz şekerimizi ekleyeceğiz. Hafif suyunu ekledikten sonra yemeğimizi afiyetle yemeğe hazır bir şekilde getireceğiz. O zaman tarifimize başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilk olarak tenceremize sıvı yağımızı ve tereyağımızı eritiyoruz. Yağımız eridi. Şimdi fasulyelerimizi yağımızın içine ekliyoruz arkadaşlar. Bu yemeği ben ve eşim çok seviyoruz. Ekmek bana bana yedirten, hatta biraz kaloriyi arttırıyoruz bu durumda. Ekmeği bana bana yediğimiz mükemmel bir yemek. Bu şekilde bir iki defa çevirdikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve buğulamaya bırakıyoruz fasulyelerimizi. O sırada da domatesimizi, soğanımızı hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, buğulayan fasulyelerimiz üzerine bir baş ince kıydığım soğanımı ekliyorum. Tabii siz fasulyenin miktarına göre soğanınızı arttırabilirsiniz ya da sevmenize göre. Benim fasulyeme bir baş yeterli ve bu şekilde de buğulamaya devam edecek fasulyelerim. Bu şekilde buğuladıktan sonra domatesimizi, salçamızı ekleyeceğiz. Kapağımızı kapatıyoruz. Soğanımla fasulyem de kavruldu güzelce arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı salçamı ekliyorum.
Arkadaşlar bu tacın tencereleri ocakta durmaması normal mi? Yeminle ocakta oynuyor resmen tencereler. Evet, salçamızın kokusu da çıktı. Güzelce kavruldu. Şimdi arkadaşlar kabuğunu soydum. Küp küp doğradım. Bir baş domatesimi ekledim içine. Bu şekilde kapağını kapatacağım. Altını kısacağım. Ve buğulamaya bırakacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi bütün malzemelerim kavruldu. İşin püf noktasından bir tanesi de tam suyunu koymadan bu kıvamda bir yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz tekrar toz şekerimizi. Şimdi arkadaşlar suyumuzu ekliyoruz yavaş yavaş. Fasulyelerimiz pişerken suyunu çekeceği için birazcık yüzüne çıkacak kadar su ekliyoruz. Şimdi yemeğimizin kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız. Yemeğimiz pişmek üzere. Bu kısımda tuzunu ekliyoruz yemeğin arkadaşlar. Güzelce karıştıralım. Bakar mısınız güzelliğine? Suyunu da çekti. Tabii biraz daha pişmesi gerekiyor. Ama görselliğine bakar mısınız? Tadı mükemmel, çok güzel oluyor. Bazı kişiler bunu üst üste koyuyor. Kavurmadan etmeden yapıyor ama bence hiçbir yemek kavrulmadan lezzetli olmaz. Evet. Şimdi biraz daha pişmeye bıraktıktan sonra yemeğimizin altını kapatacağız.
Arkadaşlar yemeğim pişti. Bakar mısınız? 1-2 dakika sonra altını kapatacağım yemeğimin. Tadına baktım. Tadı mükemmel ötesi olmuş gerçekten. Kendim yapmadım diye demiyorum ama bu tarifle kim yaparsa yapsın mükemmel oluyor. Arkadaşlar taze fasulye yemeğim pişti. Bu şekilde. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet bal şeker olsun. Hoşçakalın.